Yok. Ve Türkiye hep hukuk zemininde kaldı. Yani kuruluşundan beri, yani aslına bakarsanız Osmanlı Devleti'nden devraldığımız mirasla da gelecek olursak ve de bizim DNA moleküllerimizde var. Yani bugün Avrupa özellikle Balkanlarda efendim Osmanlı Devleti'nin mirasına sahip çıkmak isteyen bir Amerika Birleşik Devletleri varlığı görüyorsunuz. Yani özellikle gittiğiniz zaman görüyorsunuz. Mesela Üsküp'te çok acıdır ama bakın bunu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Osmanlı mezarlığı vardı. Hemen yanında şehitlik, Osmanlı şehitliği vardı. Düzelterek söylüyorum. Şehitlik yani ordu mensuplarının savaş esnası. Bugün Üsküp'teki Amerika Birleşik Devletleri'nin büyükelçiliği maalesef bizim şehitliğimizin üzerinde yükselmiştir. Yani oradaki çalışanların ifade tarzı da gözleri kapalı olarak. Ve de Balkanların en büyük büyükelçiliği Makedonya kurulmuşlar.
Çok devasa bir büyükelçilik.
Kosova'ya gidiyorsunuz, en büyük üssünü oraya koymuşlar. Böyle bir durum var. Yani şimdi bunlardan artık bir nebze biraz uzaklaşmak lazım. Yani illaki bir stratejik ortak gibi bir stratejik tehdit ortaya koymamak lazım. Yani bu Açık Toplum Enstitüsü'nün efendim Türkiye'de biliyorsunuz iç politikada birçok gösterilere sahne olduğumuz, ismini şey yapmıyorum, ifade etmek istemiyorum ama gördüğümüz zaman bunlardan artık sarfı nazar eden bir karşılıklı olarak özellikle ABD'nin bunu yapması lazım diye düşünüyorum.
Anladım. Hocam şöyle bir yaklaşım ortaya çıkıyor. Yani Amerika ile ilişkilerimiz her gündeme geldiğinde sanki toplumun içerisinde demeyeyim de ama bu konuyla ilgilenen, profesyonelce ilgilenen kişiler arasında tam da o birisi stratejik ortaklığı fazla zorluyormuş gibi geliyor.
Doğru. Evet.
Yani Amerika'dan başka bizim hiçbir kurtuluşumuz yokmuş gibi.
Bir şeyimiz yokmuş gibi.
Bir tarafta sanki böyle Amerikan karşıtlığını Türkiye'nin için tek reçeteymiş gibi sunan bir yaklaşım öneriyor. Halbuki yani bu yeni düzlemde, dünya siyasetinin bu kadar karmaşık olduğu bir düzlemde ne kadar mantıklı bir şeydir elimizi götürüp bir aktöre yaslamak, tek bir tarafla iş yapmak, değil mi? Yani evet, bir dayanışma, bir eski müttefiklik ilişkisi veyahut da askeri alışveriş falan olur ama sanki Amerika bizi doğrudan doğruya kontrol etmek istiyor ve o yüzden sanki çok öfkeliymiş gibi geliyor bana.
Tabii ki. Pax Anglo-Sakson'dan devralınan bir miras olarak görüyor Amerika Birleşik. Yani Pax Americana'ya baktığınız zaman aynı bırakıldığı gibi Osmanlı Devleti'nin son zamanlarda hayatta kalabilmek için mega güce, süper güce dayanma politikasını Türkiye'nin de aynısını yapacağını gördü. Halbuki Türkiye hep bütün bu ilişkileri bir kurumsallaşma üzerinden götürdü. Yani bir NATO ittifakı. Bakın bizdeki çok yanlış bir şekilde ifade edilir. Amerikan üsleri. Hayır değil, Amerikan üsleri değil. Bunlar hepsi işte SOFA anlaşmalarıyla ortaya konmuş olan hepsi North Atlantic Treaty Organization. Yani NATO üsleridir. NATO'ya bir kurumsallaşma vardır.
Bize aittir, biz NATO'nun kullanımına vermişizdir.
Bence kullanımıza vermiş. Gerektiğinde kapatmışız.
Evet.
Yani yanlış yapıldığı zaman kapatmışız. Tabii bu konuda biraz da Yunanistan'a doğrusu biraz da şey gözlerle bakıyorum. Yani özellikle biliyorsunuz 1974 harekatından elleri avuşturan bir Fransa. O zamanları hatırlayacaksınız siz de Mirage 2000'leri satmıştı. Hala ve de
Şimdi Rafael'le satıyorlar.
şimdi Rafael'leri satıyor. Yani hiçbir değişiklik yok. Yani Türkiye'den gelecek tehdidi ortaya bir pompaladıkları zaman aynı şekilde İran için Arap ülkeleri ve Suudi Arabistan için de Amerika'da elini ovuşturuyor. Onlara silah satabilmek için bakın ha diyorlar, bak kral çıplak gibi doğrudan doğruya yani bir tehdit ortaya koyarak kendi savunma sanayilerinin geliştirmesi için, döndürebilmesi için.